Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen
Türk istiklalini,
Türk Cumhuriyeti'ni
İlelebet
muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin
yegane temeli budur.
Bu temel senin
en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi
seni bu hazineden
mahrum etmek isteyecek
dahili ve harici
bedhahlarını alacaktır.
Bir gün
İstiklal ve Cumhuriyeti
müdafaa mecburiyetine düşersen
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait
çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar
bütün dünyada emsali görülmemiş
bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile
aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş.
Bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış.
Ve memleketin her köşesi
bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten
daha elim
ve daha vahim olmak üzere
memleketin dahilinde
iktidara sahip olanlar
gaflet ve dalalet
ve hiyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri
şahsi menfaatlerini
müstevlilerini siyasi emelleriyle tevlit edebilirler.
Millet fakru zaruret içinde
harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen
Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcut.
Kafkaslardan aşacağız, Türklüğe şan katacağız. Kafkaslardan aşacağız, Türklüğe şan katacağız. Türk'ün şanlı bayrağını Turan ile asacağız. Türk'ün şanlı bayrağını Turan ile asacağız.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.